Depremler yaşamış bir kentin Hakanları, Oğuzları, suları geldi.
Kocaman bir yalan söylediler. Selin
Onu çatının demirlerinden koparttı.
Onu çatının demirlerinden kocaman bir yalan söylediler.
Tam iki gün içinde yağan yağmurlarda yirmi iki yaşındaki bir can, Tamer Yaman, çiftçinin derdini anlatmaya çalıştım, emekçinin derdini anlatmaya çalıştım ama sesimi duyurabildiğim ülkenin en büyük değeri olan Sapanca Gölü gittikçe kuruyor.
Daha sonra Marmara Ray Projesi öldü gitti. Bir buçuk milyon Iraklı Müslümanı öldürdüler. Ve cahilliğimize mahkum ederek ölüme terk etmeyin dedi. Beni Yüce Divan'a göndermek istiyorsa istediği zaman gönderebilir.
Şimdi çiftçilikte yok olmuşlar, ürünlerini satamıyorlar.
Hesabımı vermeye hazırım.
Sahip oldukları arazileri de kendilerine satmak isteyen devlete karşı diyorlar ki devlete
Hesabımı vermeye hazırım. Bugün de böyle diyorum, yarın da böyle diyeceğim.
Değerli arkadaşlar, benim asıl derdim kendi içinde yaşadığım ilim Sakarya. Sakarya bana göre hem tarihi özellikleri olan hem de gerçekten ülkemin çok coğrafi olarak da çok güzel bir bölgesi. Harika bir bölge Sakarya. Gölleri var, denizleri var, dağları var, yaylaları var, her şeyi var. Ama Sakarya'da bir tek olmayan şey hizmet. Ben Sakarya ile ilgili bu kürsüye çok çıktım. Çok Sakarya'nın çilelerini, dertlerini anlatmaya çalıştım. Çiftçinin derdini anlatmaya çalıştım. Emekçinin derdini anlatmaya çalıştım. Ama sesimi duyurabildiğim kadar hükümete duyurmaya çalıştım. Fakat bir türlü bu hükümet Sakarya'nın sorunlarına çare olamadı. Bakın Sakarya'da tüm Türkiye'nin, hatta dünyanın çok iyi bildiği bir göl var. Sapanca Gölü. Şimdi Sapanca Gölü'nün ekolojik dengesi bozulmak üzere. Neden olarak ne söyleniyor? Kuraklık söyleniyor. Ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden, milletvekillerinin önünden ifade ediyorum ki Sakarya'da Sapanca Gölü'nün yok olmasının nedeni kuraklık değildir. Nedeni hükümettir. Neden mi hükümettir? Bakın, kuraklığı anlamak için meteorolojik değerlere, yıllık yağış ortalamasına, gölün yıllık buharlaşma ortalamasına bakmak gerekir. Bütün bunlara bakıldığında Sapanca Gölü'nün kuruması ve gerçekten tehlikeli bir düşüş göstermesi öngörülmüyor. Fakat Sapanca Gölü kırk iki kilometrelik bir alan. kırk iki kilometrelik alanın otuz yedi kilometrelik alanı Sakarya'ya ait. Sakaryalılar buradan tertemiz suyunu içiyorlar. Ne kadar su içiyorlar? elli milyon metreküp su içiyorlar. Başka bir yerde kullanılıyor mu? Evet. Doğruyu söylemek gerekiyorsa kullanılıyor. bir milyon metreküp süs bitkileri için kullanılıyor. Yani elli bir diye bilemediniz elli beş milyon metreküp.
Birden beş bin kilometre e, alanı olan Kocaeli Belediyesi oraya Yuvacık Barajı'nı bahane ederek, Yuvacık Barajı'na su alacağım diyerek hükümet kararıyla oradan su çekmeye başlıyor. Birden oraya borular döşeniyor. beş bin kamyon oraya toprak atılıyor Sapanca Gölü'ne. Arkadaşlar, Sapanca Gölü'nde bir başka bir şey daha oluyor. Tüpraş kamuyken özel sektöre devrediliyor. Tüpraş'ın özel sektöre devredilirken bir madde atlanıyor. Deniliyor ki efendim diyorlar, diyorlar ki Tüpraş'ta sözleşmede biz suyu bedava olarak Tüpraş özel sektör kullanabilir diyor. Arkadaşlar, Tüpraş'ın bedava olarak kullandığı su miktarı yıllık yirmi dokuz milyon metreküp. Arkadaşlar, hangi özel sektör Türkiye'de bu suyu bu kadar bedava kullanabiliyor? yirmi dokuz milyon metreküp. Şimdi Sakarya Gölü otuz kot tabanına düştü. yirmi dokuz kot tabanına düşerse ekolojik denge bozulacak. Sapanca Gölü'nün kullanımı dünya değerlerinin altına düşecek. Pekala, ben bu kürsüden sesleniyorum. Değerli bakanımla konuştum. Bana diyor ki Ballıkaya Barajı imdada yetişiyor. Ne zaman? iki bin on altıda. iki bin on altıda Ballıkaya Barajı imdada yetiştiğinde Sapanca Gölü diye bir göl maalesef kalmayacak. Arkadaşlar, buradan sesleniyorum. Sakarya'nın sesi olarak sesleniyorum. Sakarya'nın vicdanı olarak sesleniyorum. Sakarya'daki yaşayan insanların oradan yüreği olarak sesleniyorum. Sapanca Gölü'nü orada yok etmeyelim. Hükümet Tüpraş'la ilgili bedava su alımını derhal orada durdursun. Bu bir. yirmi dört tane son on bir yıl içerisinde yirmi dört tane özel su fabrikasına izin verildi. Değerli arkadaşlarım, bu su fabrikaları Sapanca'ya gelen kaynakların tamamını kurutuyor. Yani dereler, kaynak dereler Sapanca'yı beslemiyor artık. Bunlara nasıl ruhsat verildiği belli değil. Bunlar milyarlarca lira para kazanıyor fakat Sapanca Gölü maalesef gün geçtikçe gözümüzün önünde kuruyor.
Şimdi Sakaryalılar size, Türkiye'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyorlar. Diyorlar ki orada özel firmalar milyarlarca para kazanacak diye Sapanca Gölü'nü kurutmaya yüreğiniz el veriyor mu diye soruyorlar. Kimle soruyorlar? Sakarya milletvekili, yani kendi milletvekillerinin ağzıyla, yüreğiyle soruyorlar. Siz razı olacak mısınız? Yani oradaki su fabrikalarının milyarlarca lira para kazanıyorlar diye Sapanca Gölü'nü besleyen kaynakları kurutmasına razı olacak mısınız? Değerli arkadaşlarım, bir önemli konu daha Karasu ile ilgilidir. Karasu'da liman yapımına başlandı. Bu liman yapımı maalesef iki bin on bir tarihinde yap işlet devret modeliyle başlatılan liman yapımı durduruldu. Şu anda o liman yapımında bin altı yüz elli metrelik uzunluğunda mendirek yapıldı. Mendirek yapılırken yapılan yanlış mühendislik hataları neticesinde orada dalga kıranlar dikey olarak yapıldıydı. Şimdi o dikey olarak yapılan dalga kıranların yanlış yapılmasından dolayı Sapanca sahili ve Sapa-, Karasu sahili ve Karasulular büyük zarara uğratıldı. Şimdi onlar yıkıldı, doğrusu ve yenisi yapılmaya çalışılıyor. Fakat aynı zamanda demiryolu inşası da başladı. Karasu Arifiye Demiryolu. Neden? Limanla birlikte yürütülecekti. yedi yüz milyon liraya varan ihale bedelleri varken üç yüz yirmi milyon liraya Seza İnşaat'a verildi. Seza İnşaat ihaleyi aldıktan ve başladıktan sonra bu parayla bu olmaz dedi ve demiryolu inşaatını bıraktı gitti. Şimdi ne Karasu'da liman yapılıyor ne de demiryolu inşaatı yapılıyor. Karasulular soruyor Sakarya'dan, devletin bu kadar çok parası var mı? Neden Karasu'da yapılan Sakarya'nın ve Türkiye'nin Karadeniz'e açılan limanı durduruldu? Neden demiryolu inşası devam etmiyor? Neden bu milyarlarca liralık yatırımlar orada atıl bir vaziyette duruyor diye. Eğer orada yapılan hatalar varsa bu hatalar bu kürsülerden dile getirilmeli, bir an önce doğruya gelinmelidir. Şimdi demiryolu inşaatı bir an önce başlamalı, Karasu Limanı ile ilgili hatalar giderilmeli ve Karasu ile ilgili doğru kararlar alınmalıdır. Ben buradan sesleniyorum hükümete. Bakın, Karasu'da Limanın yapılmadan önce oradaki balıkçıların rahatça bir orada barınak yapılması ve barınakta kendilerini ve teknelerini koruyabilmesi için bu barınaktan yararlanması isteniyordu. Peki bu sağlandı mı? Hayır. Oradaki balıkçı tekneleri için de maalesef bir barınak yapılmadı. Bunlar için de bir an önce bir barınağın yapılması ve onlar için de tedbirin alınması gerekiyor. Değerli milletvekilleri, hükümetler niçin vardır? Hizmet için vardır. Biz bu hizmetleri getirdik derken milletin vergileriyle, milletin parasıyla yapılan yatırımlar heba ediliyorsa bunun hesabını o bölgenin milletvekilleri sorar. Ben de Sakarya milletvekili olarak, Sakarya'nın sesi olarak Sapanca Gölü'nün kurutulmaması için buradan feryat ediyorum. Karasu'daki yatırımların yarım bırakılmaması için buradan feryat ediyorum. Sesimi duyurmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Takdir Yüce Meclis'indir. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Gelin, oy verin, gitsinler.